Lavin ve Lie. Selam. Bu bir tanıtım videosudur. Biz iki arkadaş olarak bir kanal açmaya karar verdik. Bu kanal daha çok karma mix bir kanal olacak. K-pop, anime, shifting, subliminal, parapsikoloji, manga, Wattpad önerileri ve arada vlog gibi birçok şey daha. Kendimizi tanıtalım, iki kişiyiz. Birimiz Lavin, birimiz Lie. İkimiz de on dört yaşındayız. K-pop dinliyoruz ve anime izliyoruz. Eğer destek olursanız ve büyüyebilirsek kanalımızı izleyen kişilere bir ad vermek istiyoruz. Bir nevi fandom gibi. Lali. Lalilerimiz olacaksınız. Bazen birlikte bazen tek olarak videolar yükleyeceğiz. Lie arada editler ve K-pop haberleri paylaşmak istiyor.
Lavin ise parapsikoloji gibi. Umarım bizi sever ve desteklersiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.